Cilt tonunu eşitleyen ve leke oluşumunu önleyen Bopp Glo Güneş Kremi elli S P F güneş korumasına sahip ve pembe renkli. Tüm cilt tiplerine uygun olan ürün, uygular uygulamaz formülünde bulunan kalamin ile ışıltılı bir görünüm sağlıyor. Paraben içermiyor, cildimizi ultraviyole ışınlarının zararlı etkilerine karşı uzun süreli koruyor. Pembe bazı ile koyulaşmış, solgun ve cansız cilt görünümünü anında düzenliyor. Su bazlı bir ürün, yağlılık hissi bırakmıyor. Yapısını göstermek istiyorum. Hafif bir de kokusu var. Güneşe çıkmadan yirmi dakika önce tüm yüzüme uygulama yapıyorum. iki saatte bir ya da terledikten ya da suyla temastan sonra da yenilemeyi ihmal etmiyorum.